Merhaba arkadaşlar, ben Kutluhan. Bugün sizlerle Wolf Team oynuyoruz. İkinci bölümle karşınızdayız. Bu sefer Gökhan yerine yanımda Oğuzhan var. Merhaba de Oğuzhan.
Merhaba kanka.
Aldırım bir dal. Ulan hı. Ulan yapma bana. Hadi gelin lan, hadi gelin, gel gel gel. Gel kardeşim, gel canım benim. Lan biri ya Oğuzhan ne yapıyorsun ya?
Ha oğlum ne yapıyorsun lan?
Ya kanki ne yapıyorsun şimdi? Ben gelirim. A'yı almaz mıyım? Sonra tık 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 taramaz mıyım? Sonra ona gelir, ona da ham. Nas. Ona da headshot çekmez miyim? Kastığından dolayı biraz yavaş oynuyorum ama sorun yok gibi. Lan! Ulan o bana kafa çeksin var ya, ellerinden öperim. Ana çocuk beni görmüyor lan.
Ben sana kafa çekeceğim, benim ellerim yok ya.
Ne?
Boş ver.
Ulan bu ne lan? Bu ne lan? Ulan bak hangi nam ellerinden öptüğüm beni. Oğuzhan var ya, şu sizin bizim basedeki adam bitiriyor beni. Aldı beni ya. Hep aa. Lan Oğuzhan hani sıkmıyorduk, bak vallahi sıkacağım. Kral sensin biliyorsun değil mi? Adam king yani. Adam olur.
Tabii oğlum.
Baba kral adam ol. Alırım bir dal. Ulan var ya, oynayamıyorum ki kastımdan dolayı biraz. Ama neyse oynayacağız. Hıa.
Doğru beni.
Sana sıkmıyorum ki ben. Ben şu anda şuna sıkıyorum.
Su çıksana.
Lan. Ay yani ay. Bana niye sıkıyorsun? Ha bom.
Yanlışlıkla oluyor.
Oğuzhan on iki kere on ikili combo çekmişsin. Adamsın. Lan oğlum bak. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Di. Oo, kafa çektik. Biraz kasma sorunu sorun olmasa çok kıyak olacak ama. Oğuzhan.
Ha.
Niye sıkıyorsun?
Niye sıkıyorsun lan?
Vallahi sıkacağım bak. Sık sıkacağım sıkacağım.
Ne yapacaksın?
Ya Oğuzhan ya.
Sen kime sıkıyorsun lan?
Dur lan, göreceksin sen şimdi. Lan oğlum bak dönmüyor ki şu fare. Dur sıkma sıkma sıkma, sana sıkmıyorum, sıkma. Oğuzhan.
Ha.
Görüşürüz. Aa, atayım mı sana?
Gitti.
<laughs> Sıkmayacaktın. Ben sana ne dedim? Sıkmayacaksın.
Allah Allah.
Aynen.
Bebeğe bak.
Ulan ulan bak git. Aha, gerizekalı yere düştü. Bir kasması sorun. Azıcık kasmasa var ya. Şimdi alacağıma inanıyorum hepinize.
Yalan ya.
Oğuzhan kasmadan oynayalım, bak ben sana ne yapıyorum. Oğuzhan. Ve bağlantı kesildi. Teknik bir arızadan dolayı lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Lan ne oluyor lan? Ve bitirdik. Oh yeah. Durun, mikrofonu kapattı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye bye.